Kağıt pipetler çevreye plastik pipetlerden daha çok zarar veriyor olabilir. Yeni bir araştırma, çevre dostu kağıt pipetlerin uzun ömürlü ve potansiyel olarak toksik kimyasallar içerdiği sonucuna vardı. Avrupa'da ilk, dünyada ise ikinci kez yapılan bu analizde Belçikalı araştırmacılar 39 pipet markasını poli ve perfloralkil maddeler yani PFAS olarak bilinen sentetik kimyasallar grubu açısından test etti. Food Additives and Contaminants adlı hakemli dergide yayınlanan araştırmada, test edilen pipetlerin çoğunda PFAS bulundu ve bu madde en yaygın olarak kağıt ve bambudan yapılan pipetlerde görüldü. PFAS, dış mekan giysilerinden yapışmaz tavalara kadar günlük ürünleri suya, ısıya ve lekelere karşı dayanıklı hale getirmek için kullanılır. Ancak insanlar, vahşi yaşam ve çevre için potansiyel olarak zararlıdır. Zaman içinde çok yavaş çözünür ve çevrede binlerce yıl kalıcı olabilir. PFAS'ın bu özellikleri sonsuza dek kalıcı kimyasallar olarak bilinmesine yol açmıştır. Ayrıca aşılara daha düşük yanıt, daha düşük doğum kilosu, tiroid hastalığı, yüksek kolesterol seviyeleri, karaciğer hasarı, böbrek kanseri ve testis kanseri de dahil olmak üzere bir dizi sağlık sorunuyla ilişkilendirilmiştir. Bu çalışmada yer alan Antwerp Üniversitesi'nden çevre bilimi araştırmacısı Dr. Timo Groof'un bu konuda şunları söylüyor. Kağıt ve bambu gibi bitki bazlı malzemelerden yapılan pipetler, genellikle plastikten yapılanlara göre daha sürdürülebilir ve çevre dostu olarak tanıtılıyor. Ancak bu pipetlerde PFAS bulunması tanıtımların tam olarak doğru olmadığı anlamına geliyor. İngiltere ve Belçika dahil olmak üzere giderek artan sayıda ülke, pipetler de dahil olmak üzere tek kullanımlık plastik ürünlerin satışını yasakladı ve bitki bazlı versiyonlar popüler alternatifler haline geldi. Ancak yakın zamanda yapılan bir çalışmada ABD'deki bitki bazlı pipetlerde PFAS bulundu. Doktor Groofen ve meslektaşları, Belçika'da satılanlar için de aynı durumun geçerli olup olmadığını öğrenmek istediler. Araştırma ekibi bu konuyu daha detaylı incelemek için kağıt, bambu, cam, paslanmaz çelik ve plastik olmak üzere 5 farklı malzemeden yapılmış 39 farklı pipet satın aldı. Çoğunlukla mağazalardan, süpermarketlerden ve fast food restoranlarından alınan pipetler daha sonra PFAS için iki tur teste tabi tutuldu. Markaların çoğunluğu 39'da 27, yani %69 oranında PFAS içeriyordu ve toplamda 18 farklı PFAS tespit edildi. Kağıt pipetlerin PFAS içerme olasılığı en yüksekti ve test edilen markaların %90'ında bu kimyasallar tespit edildi. PFAS ayrıca bambu pipet markalarının %80'inde, plastik pipet markalarının %75'inde ve cam pipet markalarının %40'ında tespit edilmişti. Bunlara karşın test edilen 5 çelik pipet türünün hiçbirinde PFAS tespit edilmemişti. En yaygın olarak bulunan PFAS olan perfluoroktanik asit 2020'den beri küresel olarak yasaklanmıştır. Ayrıca örneklerde triflorositik asit ve triflorometansülfonik asit suda yüksek oranda çözünebilen ve bu nedenle pipetlerden içeceklere sızabilen ultra kısa zincirli PFAS'ta tespit edilmiştir. Örneklerdeki PFAS yoğunlukları düşüktür. Ve çoğu insanın pipetleri sadece ara sıra kullandığı göz önünde bulundurulduğunda insan sağlığı için sınırlı bir risk oluşturmaktadır. Bununla birlikte PFAS vücutta uzun yıllar kalabilir ve yoğunluğu zamanla artabilir. Doktor Groof'un bu konuda şöyle söylüyor: Küçük miktarlardaki PFAS kendi başına zararlı olmasa da vücutta zaten mevcut olan kimyasal yüke katkıda bulunabilir. PFAS'ın pipetlere üreticiler tarafından su geçirmezlik amacıyla mı eklendiği yoksa kontaminasyon sonucu mu bulaştığı bilinmemektedir. Potansiyel kirlilik kaynakları arasında bitki bazlı malzemelerin yetiştirildiği toprak ve üretim sürecinde kullanılan su yer almaktadır. Ancak araştırmacılar kimyasalların neredeyse her marka kağıt pipette bulunmasının bazı durumlarda su itici bir kaplama olarak kullanılmış olabileceği anlamına geldiğini söylüyor. Çalışmaların diğer kısıtlamaları arasında PFAS'ın pipetlerden sıvalara sızıp sızmayacağının araştırılmaması da yer alıyor. Doktor Groove'ın şu sonuca varıyor. Kağıt ve bambu pipetlerde PFAS bulunması, bunların biyolojik olarak parçalanabilir olmadıklarını göstermektedir. Paslanmaz çelik pipetlerde herhangi bir PFAS tespit etmedik ancak tüketicilere kağıt veya benzeri malzemelerden yapılan pipetleri kullanmalarını ya da hiç pipet kullanmamalarını tavsiye ediyorum.